Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, saatlerimiz 12.30. Biz dükkana çoktan geldik. Kahvaltımızı falan yaptık evde. Saat 10 gibi çıktık, dükkana geldik. Şimdi şeye gidiyorum, markete gidiyorum. Dün aktüel günüydü ya. Bir bakayım aktüele neler kalmış, neler gelmiş. Gelenler kalmış mı? Şöyle bir gezineyim istedim. Öyle canlarım, siz nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Neler yapıyorsunuz? Hem de peynir bitmişti evde. Peynir alacağım. <clears throat> Öyle bakalım, gidiyorum şimdi. Allah'tan BİM'e çok yakın. Şurada da şok var hemen. Onun karşısında da şok var. Şu arada da BİM var. Onun ara sokağında da Halkmar var. Keşke diyorum buralarda bir yerde bir de A101 olsaydı. Bazen böyle aktüeller falan geliyor ya. Bizim evin o tarafta var ama alt sokağında kalıyor. Ters oluyor bize. O yüzden çok gidemiyorum oraya. Hadi bakalım girelim sizinle beraber. Önce BİM'e, sonra da şoka. Şöyle itelim. Elimi soracak olursanız elim aynı arkadaşlar. Biraz ödem yapmış içi. Şiş gibi. Bakalım. Neler varmış. Kızartmalık patates 21,75. Ben aktüellere bakacağım da. Ha, bak Aktan ekmeklerinden gelmiş. İşte yarına inşallah gelir taze de. Pazartesi için alırım okul için. Şöyle bakalım aktüellere, bakın montlar gelmiş. Şöyle ince montlar gelmiş. Ne kadarmış? Mont 700 liraymış. Çok ince ama. Şöyle gömlekler gelmiş. Erkek gömlekleri. Onlar da 300 liraymış. Şöyleleri de gelmiş. Klasik. Şunlar da oduncu gömleği. Bu ipler vardı zaten. Allah'ım, ip görmek istemiyorum. Bunların yüzünden zaten elim bu hale geldi. Ama ne güzelmiş rengi. Bakar mısınız? İnşallah bir iyileşir de hemencik. Aralarda öreceğim bundan sonra. Öyle sık sık örmeyeceğim. Bebek yorganları gelmiş. Bebek ürünleri gelmiş.
Şöyle biberonlar falan. Erkek çantası gelmiş. 95 lira. Şöyle çiçekler var. Ne çiçeğiymiş bu? Kaktüs sukulent üçlü 60 liraymış. Boyalı mı? Boyanmış onlar. Evet, boyalı. Saksı çiçeği 50 TL'ymiş. Kılıç gibi olan. Burada hep oyuncaklar var. Paso. Bunlar neymiş? 36-40 beşli çorap. Ay aslında güzelmiş ha. Beşli 65 lira. Bunlar da öyle. Beşli 65 lira ama çok ince bunların şeyi. Kumaşı. Bayan soket çorap. Erkek çorabı gelmemiş mi ki? Bunlar çocuk çorabı. Üçlü çorap 37 liraymış. Bakın bunların şeyi daha iyi kalitesi. Başka başka. Şöyle feyriler gelmiş. 189 liraya 6 tane varmış içinde. Küpe. Güzel küpeler varmış ama çelik değildir ki bunlar. İmitasyondur. Ne kadarmış? Küpe seti 20 çift 69,5'muş. Burada fırça setleri gelmiş. Şöyle bir de arkasını dönelim. Böyle ürünler var burada da. Islak mendil gelmiş 19,5. Şu neymiş? Aa, mikrofiber gözlük temizleme mendili. O bizde çok var ya bundan. Ben Haktan'ı gözlükçüden almıştım. Vücut spreyi, şampuan, saç kremi. Şu ne? Masaj aleti. Göz masaj silindiri. Masaj çubuğu. 95 liraymış bu da. Öyle bir de arka tarafa bakalım. Bu neymiş ki? Kaş şekillendirici, kaş vaksı 37,5 liraymış. Yüz nemlendirici krem. Bir de arka tarafa geçelim. Burada da dikiş iğneleri gelmiş. Ne kadarmış ki bunların fiyatları? Gırgır. 14,5'muş. Aynen, tığlar gelmiş. Diyorum ya, şu an görmek istemiyorum size. O yüzden teğet geçiyorum. Saplı gırgır gelmiş. Aa, bu da güzelmiş ha. Aslında alsam bir tane böyle anneme lazım olur. Ama nasıl taşıyacağım ki?
Daha sonra şöyle yorganlar gelmiş. Haktan'ın yorganların desenlisi bu da. Almıştım ya Haktan'a. Şöyle yelekler. Bunları şeyde görmüştüm. Aktüel Broşür dergisinde görmüştüm. Böyle eldivenler, polar. Faraş çeşitleri gelmiş. Bu neymiş? Battaniye. Aynen, tek kişilik, çift kişilik battaniyeler. Tek kişilik battaniye 155 lira. Burada puf, ha puf puf. Şunlar puf. 219 lira. Bu neymiş? Tuval. Çocuklar için. Fırça setleri, balonlar. Biz bayrağımızı astık. Dün astık. Şöyle boneler gelmiş. Bitmiş bile. Örme setleri, size bakmıyorum. Masa örtüsü. Güzelmiş, beyaz. 80 lira. Demlematik. Ne kadar güzel bir şeymiş de çok küçük ya. Bunun içine ne sığar ki? Şöyle ikonik kase. 27 lira, güzelmiş. Bundan büyüğünden var benim evde. Hatta dükkandaydı, eve getirdim. Sürgülü süzgeç. Aa, güzelmiş. Açılıyor. Grisi de varmış. Hatta bakarken açmışlar bayağı bir. Ha, şu kutu da 39,5'muş. Şu renkli kutu. Desenli pasta tabağı 30 liraymış. Başka ağda bezi. Tuzluk gelmiş. Tuzluk da çok güzelmiş ha. İri iri. Ne kadar ki? Yazmıyor ki. Cam kupa 15 lira. Bizimkilerin aynısı. Öyle öyle, başka bir şey var mı? Tuzluğun fiyatını göremedim hala. Altılı kase 150 liraymış. Güzelmiş ama. İkonik şey. Şu şeylerden, kupalardan ismini de söyleyemedim. İncelerden. 39,5 lira. Cam vazo 100 lira. Aa, ne kadar güzel desenleri. Çay bardağı 75 liraymış. Ahşap mutfak gelişleri 10 liraymış. Var benim ahşap ürünler var. Şu güzelmiş. 17,5 lira. Meyve bıçağı 3 tanesi 50 lira, pahalıymış. Benim şunlardan var ya, bir değişiğinden. 21 lira. Ben aldım da 5 liraydı bunlar.
Bunlar vardı ya. Şu cam şeyler, sürahiler falan. 1,5 litreymiş, 42 lira. Öyle, hadi gidelim bakalım. Kare kase 19,5 lira, aslında güzelmiş ha, büyük de. Bu ne? Ay, çocuklara mama şey koyuyorlar ya, bisküt bisküt. Dökülmesin diye şöyle şeyi var. Onlardan espresso bardağı altılı. O da 79 liraymış. Neyse ben şimdi alacaklarımı alayım. Şunlar neymiş kız? Ha, pasta tabakları. Güzelmiş. Alacağımı alayım. Ondan sonra çıkıp bir de şoka girelim. Şimdi dükkana geri dönüyorum. İkinci kez geldim BİM'e. Ne yapmış olabilirim sizce? Gırgırları aldım. Birini anneme, birini kendime aldım. Böyle halıya aydığımızda kışın bir şey döküldüğünde süpürge açmaya gerek kalmaz. El gırgırıyla da zaten annemin beli çok kötü. Hem de dizlerinden zaten eğilemez. Rahat rahat gırgırlar. Ben de aynı şekilde. O yüzden gırgırları aldım. 40-40'tı. İki tane aldım işte. Şimdi gidiyorum dükkana. Ay, mutlu oldum. Biz eve geldik arkadaşlar. Saatlerimiz 7'yi çeyrek geçiyor. <clears throat> Bir 15-20 dakika falan oldu geleli. Bu patatesleri suya koymamın sebebi şey, sabah aklına kızartmıştım iki tane. Çok gelir diye ikisini koymuştum suya. Öyle şöyle gelir gelmez hemen çayımı demledim. Daha sonra da şimdi böyle kahvaltılık bir şeyler hazırlayacağım. Marketten milföy almıştım. Gelir gelmez onu difrize attım. Onu bir çıkartalım. Şu şeyin BİM'in milföyünü almıştım. Onu bir çıkartalım güzelce. Çıtır çıtır bir börek yapalım. Bu BİM'inki de güzel oluyor. Şok'unkini çok beğenmiyorum ama BİM'inki güzel oluyor. Geçen beğenmediğimi Şok'tan mı almıştım, Halkmar'dan mı hiç hatırlamıyorum ama BİM'inki güzel ya. BİM'in ürünlerini seviyorum ben. Gelir gelmez difrize attım. Şimdi şöyle güzelce bir açayım. Yarın dükkana gitmeyeceğiz arkadaşlar. Dükkan kapalı. Çünkü sabah saat 9'da Haktanlar <clears throat> sadece müzik bölümünü hoca şeye çağırmış. Şemsi Paşa Atatürk Anıtı'na çağırmış. Sabah 9'da oraya gidecekler. Dedik biz de gidelim. Koro yapacaklarmış orada. Eşimle beraber biz de gideceğiz. Hem videosunu falan da çekerim.
O şekilde biz de izlemek istedik. Yarın oraya geçeceğiz. Daha sonra da zaten bunun gözü eksik, şöyle koyayım. Daha sonra da çocuklar 12.30'da okula geçecekler. Bizim gitmemiz 3'te sergiyle başlayacak. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları sergi açılışıyla başlayacak. Sonra da Kore'ye bağlayacaklar zaten. Müzik aleti çalan çocuklar işte müzik aleti çalacak falan. Yarın yani bütün gün hemen hemen okulda olacağız. O yüzden de dükkana gitmeyeceğiz. Yumurta sarılarını süreyim. Ondan sonra hemen fırına. Kahvaltılık birkaç bir şey çıkartırım. Doğru. Sofraya geçeriz. Daha sonrasında da Haktan'ın gömleğiyle pantolonu ütüleyeceğim. Yarın siyah gömlek, siyah pantolon ve kırmızı kravat. Kravatlarını almışlardı zaten. Öğretmenleri topluca almıştı onların kravatını para toplayıp. Daha iyi oldu. Hepsi çünkü ayrı renk olmadı. Hepsi aynı renk oldu. Onun dışında ben Çetinkaya'dan bakmıştım zaten kırmızı kravat istediklerinde. Orada aynısı vardı. Oradan alacaktım. Baktım para topluyorlar. Hep birlikte alacaklar. Dedim tamam o zaman. Belki renk değişikliği olur. Ama aynısını almışlar. Zaten orayla da aynı ücretmiş. Belki de oradan almışlardır.
Ne oldu?
Şöyle
Alayım mı?
Yumurtalayayım hemencik. Karnımız acıkmaya başladı çünkü. Milföylerimiz fırından çıktı. Şimdi bunları böyle tabaklara bölüştüreyim. 3-4 tane de hala fırında var. Birinci tepsiye yetmemişti. İkinci tepsiye koydum ya. Bayağı güzel kabarmışlar. Dediğim gibi BİM'in milföyünü seviyorum. Şimdi çayı ısınmaya koydum. Bizimkiler kahvaltılık çıkartacaktım. İstemediler. Sadece börek yiyeceklermiş çayla. Öyle bakalım. Bu akşam da böyle olsun. Çayla börek.